Mira, farkında mısın? Uzun zamandır sihir yapmıyoruz.
Evet, haklısın Asel.
O zaman yapalım.
Hadi başlayalım. Tamam o zaman başlayalım. Ama önce asamı alayım. <laughs> Asam yerine su geldi. Bari gelmişken içeyim. Şimdi asamı getireyim bari. Oh, sonunda doğru getirdim. Asel sen ne istiyorsun?
Geçen gün sahilde bir balon istemiştim. Lol bebekli. Ama annem almamıştı.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam o zaman al sana lol bebekli bir balon.
Teşekkür ederim Mira. Tam da istediğim sahildeki balon lol bebeklerden.
Rica ederim Aselcim.
Ay çok güzel, çok bayıldım. Mira, sihirli asanı alabilir miyim? Sihir yapmak istiyorum da.
Tamam Asel, al asanı.
Balonumu tutar mısın?
Tabii ki de tutarım.
Mira, sana bir sürprizim var. Sana kocaman bir balon yapacağım.
Asel ne balonu? Sen Tung Tung Sahur'u getirmişsin.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang tung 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 sahur.
Mira, yanlış sihir yapmışım. Yanlışlıkla Tung Tung Sahur'u getirmişim. Hem ben Tung Tung Sahur'dan çok korkuyorum.
Tamam, bir çaresini buluruz ama ilk önce kaçmalıyız.
Tamam Mira.
Hadi koş. Asel, Tung Tung Sahur geliyor.
Anne! Anne! Gel gel. Tung Tung Sahur alacağım.
Tung Tung Sahur geliyor. Anne! Tung Tung Sahur. Anne, Tung Tung Sahur geldi.
Nerede? Ne Tung Tung Sahuru ya? Kızlar? Öyle bir şey mi var?
Evet.
Aa, nerede siz videolarda gördüklerinizi evde gördünüz herhalde.
Var.
Karıştırdınız galiba.
Hayır anne, bu gerçek.
Evet anne, gerçek. Tung Tung Sahur'u gördük.
Nerede şu an? Nerede? Durun bakayım.
Odada.
Bakayım.
Dikkatli değil.
Tung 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 sahur.
Merdivenlere inmiş. Bu ne ya?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Bu da ne böyle?
Konon katanya kalau ada orang tung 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 sahur.
Bunun bu evde ne işi var? Nasıl geldi bu buraya? Mira. Çabuk saklanalım, yürüyün merdivenin altına saklanalım.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Çabuk saklanın, buraya girin. Ben başka yere saklanıyorum. Siz buraya saklanın. Ben de başka bir yere saklanacağım. Ay ben nereye saklansam acaba arkadaşlar ya? Ben de buraya kızların tuvaletine gireyim bari. Allah Allah. Şuraya saklanayım. Hay Allah ya. Bu nereden çıktı? Bir bakayım gitmiş mi? Belki gitmiştir merdivenlerden. Ah, gitmiş şu an. Kızlar çıkın, gitmiş. Mira, Asel çıkın orada. Sıcaktan bunalmayın. Ay gitmiş gitmiş. Bir daha bakayım, gitmiş. Bu nereden çıktı kızlar?
Bilmiyoruz.
Allah Allah.
Yani biliyoruz.
Nereden geldi bu ya? Ne işi var bizim evde?
Bilmiyoruz.
Allah, ne yapacağız bunu? Hadi gidelim saklanalım bari. Ya da bakalım nerede, orada mı?
Hadi, hadi gidelim.
Sizin odaya mı gitti yoksa buradan gitti?
Galiba.
Merdivenlerdeydi.
Evet.
Sessiz olun. Siz şimdi, ben sizin odaya bakacağım, tamam mı? Sakın ses çıkartmayın. Sizin odaya bakayım, sizin odada mı? Ay çok korkuyorum. Ay. Yatağın üstünde görüyor musunuz kızlar?
Bak oralarda. Baksana şu büyük.
Sessiz olun, sessiz sessiz, görmedi bizi. Yürüyün yürüyün. Saklanalım çabuk, sessiz sessiz benim odama gidin. Nereye gitsek ya, apartmana mı kaçsak? Yürüyün apartmana kaçalım, yürüyün. Çabuk çabuk, kapıyı kapattım, duymuyor bizi. Dikkat edin, yavaş inin merdivenden kızlar. Düşersiniz. Asel, Mira, yavaş anneciğim.
Anne nereye gideceğiz?
Durun.
Apartmana.
Apartmana çıkalım, apartmana. Durun. Ay ben de korktum ya. Korkmayayım, size belli etmeyeyim dedim ama. Hoş.
Korkunçtu.
Gelin. Şurada duralım, bunu nasıl yollayacağımızı düşünelim. Ay sizin bisikletler de burada. Bisikletle mi kaçsak, bir yere mi gitsek acaba, ne yapsak? Ay çok korkuyorum kızlar.
Ödüm çok
Ben de çok korkuyorum.
Gel gel.
korkuyor.
Mira nasıl şey yapacağız bunu, nasıl göndereceğiz ya? Bu nasıl gidecek? Ha?
Anne, Tung Tung Sahur'u göndermek için benim asamı almamız lazım.
Ne asası?
Evet, boş ver anne sen.
Ne asası? Bir tek asayla mı gidiyor?
Boş ver.
Asadan mı korkuyor?
Evet, hayır. Asayla gönderebilirim bir tek.
Asanı alabilir misin? Nerede asan?
Odamda.
Sessizce alabilir misin peki?
Hayır.
Mira alabilirsin, sana güveniyorum.
Bilmiyorum. Alabilirim, alabilirim.
Tamam, yavaşça gidelim. Çok sessiz olalım. Hadi çok sessiz. Odanın kapısını yavaşça aç, tamam mı Mira? Dikkatli ol, bekle. Beni bekle, sana bir şey yapmasın. Durun, sessizce dış kapıyı kapatayım. Bekleyin. Bu da nereden çıktı ya? Nasıl geldi? Çok mu çizgi film izlediniz? İzlemiyorsunuz da siz tablet falan. Allah Allah. Nereden geldi bu Tung Tung Sahur mudur nedir? Hadi yürü Asel, gidelim. Ne alacaksa alsın ablam da gitsin şu şey.
Solo.
Neydi şunun adı? Neydi o şeyin adı? Ay ismi de bir garip ya Rabbim. Tamam sessiz olun şimdi. Hadi gidelim. Yürüyün. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden de çıktı bu Tung Tung Sahur mudur nedir? Beni bile korkuttunuz. Sessizce. Asel durun, sessiz ol. Tamam sessizce git al gel. Hadi sana güveniyoruz. Ben buradayım. Tamam mı? Tamam sessiz ol. Sen de git ablana destek ol. Git git. Sessiz ol. Sessiz. Alabildin mi Mira? Mira aldın mı? Hadi hadi.
Anne Tung Tung Sahur'u gördüm.
Aldın mı?
Yatağın üstündeydi, aldım.
Aldın mı? Seni görmedi değil mi?
Görmedi.
Oh iyi bari ya sana bir şey yapsaydı. Tamam o zaman nasıl gönderiyorsan gönder bunu. Hadi git. Gönder.
Ya yanlış sihir yaparsa?
Ne sihiri ya? Sihir mi? Siz sihir mi yapıyorsunuz?
Yok bir şey, yok yok. Yok bir şey yapmadık.
Allah Allah. İyi hadi bakalım gönderin şunu, nasıl gönderiyorsunuz? Yürüyün.
Şimdi.
Anne siz burada durun, ben halledeceğim.
Nasıl halledeceksin ya?
Hemen geliyorum ben.
Dikkat et kendine yavrum. Asel ablan nasıl halledecek?
Bilmiyorum.
Ay korkuyorum. Ben gidiyorum ya.
Tung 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 tung.
Seni haylaz Tung. Nereden geldiysen oraya git. Oh sonunda gitti.
Ben merak ediyorum Asel. Hadi hemen girelim. Aç kapıyı çabuk çabuk. Bakalım ablana.
Yavaş yavaş.
Aç aç aç. Aa gitmiş. Mira nasıl gitti bu?
Boş ver anne sen.
Allah Allah boş ver deyip duruyorsun. Nasıl gitti kızım bu? Bir daha gelmeyecek inşallah.
İnşallah.
Ay çok korkuyorum. Hadi aşağıya inelim. Su içelim. Hadi kızlar. Of kalbimiz pırpır attı ya. Nasıl bir şeymiş bu, tuntun mudur nedir?
Pır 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 Ben önden gidiyorum.
Dikkatli inin. Ay çok korktum.
Ben de.
Garip garip şeyler.
Allah korudu bizi.
Bence de Allah korudu da bir şey yapmadı. Zarar vermiyor demek ki.
Allah bize korktum.
Hadi sen su koy hepimize. Mira da su içelim anneciğim ya. Ay iyi bir şey yani. Atlattık çok şükür. Verilmiş sadakamız varmış ya. <laughs> Ay Miroş, Asel su için aşkım. Ben de içeyim. Bu ne ya? Teşekkür ederiz.
Şimdi sana dolduracağım anne.
Miracığım. Teşekkür ederiz anneciğim. Ay büyük bir macera atlattık yine ya.
Büyük bir macera hem de.
İyi misin Aselcim? Geçti mi korkun?
Kalbim çok kötü
Çarpıyor mu?
Al anne.
çarpıyor.
Konuşamıyor yavrum. Teşekkür ederim Miracığım. Su gibi ömrünüz olsun yavrum. Oh be. Ay su içince iyi geldi.